Çürüyen toplum ve kültürel yapısı adeta sahne almıştır. Birinci olan İsviçreli erkek sanatçının tüylü ceket, bol makyajlı ve pembe saten etekle yarışmada boy göstermesi utanç verici bir yozlaşmanın teyidinden başka bir şey değildir. Eğer bunun adına çağdaşlık deniyorsa biz de diyoruz ki batsın böyle bir çağdaşlık anlayışı. Milli Eğitim Bakanlığı marifetince hazırlanan Türkiye Yüzyılı Maarif modelini yeni yüzyılın milli eğitim çatısı olarak değerlendiriyor, samimiyetle destekliyoruz. Milli Eğitim Bakanımızı ve söz konusu modelin hazırlığında emeği geçen herkesi kutluyor, başarılar diliyorum. Ümit ederim ki yeni yüzyılda atanamayan tek bir öğretmen kalmasın. Bu dram artık sonlansın. Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek öğretmenlik meslek kanununda yapılacak değişiklik teklifini de yürekten destekleyeceğiz. Son örneği Eyüp Sultan'da yaşanan bir okul müdürümüzün katledildiği elim hadiseyle ve öğretmenlerimize yönelik her neviden şiddeti lanetliyor, faillere tutuksuz yargılama yerine doğrudan tutuklama tedbirlerinin uygulanacak olmasını da son derece adil, isabetli ve yerinde görüyoruz.
Evet, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sevgili izleyenler 62 ilde FETÖ tarafından devletin farklı kademelerine yerleştirilmesi planlanan şahıslara yönelik de operasyonlar düzenlendiğini açıkladı ve bu düzenlenen operasyonların Kıskaç 15 operasyonlarını olduğunu belirtti. Bu düzenlenen operasyonlarda ise 544 şüphelinin de yakalandığını belirtti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, FETÖ'ye yönelik 62 ilde gerçekleştirilen Kıskaç 15 operasyonunun ayrıntılarını paylaştı. Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Yerlikaya, FETÖ'cülere göz açtırmayacaklarını, milletin huzuru, birlik ve beraberliği için güvenlik güçlerinin üstün gayretleriyle operasyonlarının kararlılıkla devam edeceklerini belirtti. Cumhuriyet Başsavcılıkları, MİT Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat ve Kom Başkanlığı'yla TEM Daire Başkanlığı koordinesinde ve İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan operasyon çerçevesinde aralarında Şanlıurfa'nın da olduğu 62 ilde FETÖ'ye yönelik Kıskaç 15 adı verilen operasyonlar düzenlendi.
Örgüt sorumlularının talimatıyla kamu kurumlarına giriş sınavlarına yönlendirildikleri, bu sınavlara başvuran örgüt üyelerinin örgüte bağlılıkları çeşitli şekillerde kodlanarak bu kodlamada bulunan şahısların sınavı kazanmalarının amaçlandığı, şüphelilerin bir kısmının örgütün kriptolu haberleşme programı olan ByLock kullanıcısı oldukları ve ByLock içeriklerinde isimlerinin geçtiği ve ankesörlü telefonlarla irtibat kurdukları tespit edildi. Bakan Yerlikaya, operasyonlar çerçevesinde Cumhuriyet Başsavcılıklarını, MİT Başkanlığı'nı ve operasyonları gerçekleştiren polisleri tebrik ettiğini de belirtti.
Evet, Şanlıurfa'da da operasyonlar devam ediyor sevgili izleyenler. Bugün Şanlıurfa merkezli 6 ilde terör örgütü DAEŞ'e yönelik düzenlenen operasyonlarda ise 8 şüpheli yakalandı.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı, Terörle Mücadele Şube ekipleri, Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla terör örgütlerinin deşifre edilmesi ve örgüt üyelerinin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda terör örgütü DAEŞ üyesi olduğu belirlenen 8 şüphelinin saklandıkları adresler tespit edildi. Ekiplerce Şanlıurfa, İstanbul, Mersin, Konya, Sakarya ve Bolu'daki adreslere düzenlenen eş zamanlı operasyonda 8 şüpheli gözaltına alındı. Bu kişilerin adreslerindeki aramalarda 10 dijital materyal ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şimdi Diyarbakır'a çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Diyarbakır Kampüs Ceza İnfaz Kurumlarında da çok sayıda mahkum ve infaz koruma personeli de zehirlendi.
Diyarbakır Kampüs Ceza İnfaz Kurumlarında çok sayıda mahkum ve infaz koruma personeli zehirlendi. Edinilen bilgilere göre kampüste öğlen saatlerinde dağıtılan yemekten birkaç saat sonra mahkum ve personel mide bulantısı ve kusma şikayetinde bulundu. Şikayetler üzerine kampüse çok sayıda 112 acil servis ekibi sevk edildi. Şikayetler üzerine rahatsızlık hisseden personel ve mahkumlar tedavi edilmek üzere müşahede altına alındı.
Osmaniye'de de bir kaza meydana geldi sevgili izleyenler. Doğum gününde trafik kazasında hayatını kaybeden 23 yaşındaki hemşire Tuğçe Nur Akıncı'nın da ailesi sürücünün adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına da tepki gösterdi.
Osmaniye'de 29 Nisan tarihinde Güney Çevre Yolu'nda meydana gelen kazada özel bir sağlık kabininde hemşire olarak görev yapan Tuğçe Nur Akıncı, elektrikli bisikletiyle trafik ışıklarında beklediği sırada arkadan gelen bir otomobil çarpmıştı. Çarpmanın etkisiyle metrelerce sürüklenen Akıncı, kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Benim çocuğumun bir suçu, bir günahı yok. Benim çocuğum sabahleyin kalktı, işe gitti. İşten ölüm haberi geldi. Ben bu adamın tutuklamasını istiyorum. Ben davemden vazgeçmiyorum. Benim çocuğum niye kendi, ben çocuğumu toprağa vermişim, kendi geziyor. Bana da yazık. Kendinin kızı olsa, kendinin çocuğu olsa, kendinin evlatı olsa ne yapar?
Kazanın ardından polis ekipleri tarafından gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen otomobil sürücüsü HK çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Serbest bırakıyorsa, kendi kabul ediyorsa ben de kabul ediyorum. Kendi kabul etmiyorsa ben de kabul etmiyorum. Ben bu adamın tutuklamasını istiyorum. Başka çare yok, yazık. Günah bize de yazık. Ben çocuğum, ben gecemi gündüze döndürdüm, gündüzümü geceye döndürdüm.
Evladının acısıyla içinin yandığını söyleyen baba Sinan Akıncı, "Benim kızım metrelerce yerde sürüklenmiş, benim içim yanıyor," dedi.
Benim kızım metrelerce, metrelerce yerde sürüne sürüne gitmiş. İçim yanıyor. Ciğerim ya. Bugün ciğerim yanıyor. Ben kafamı bile içeri koyamıyorum. İkide bir dışarı çıkıyorum. Acaba kızım geri gelir mi?
Sürücünün serbest kalmasının ailenin ve toplumun vicdanını yaraladığını söyleyen ailenin avukatı Taner Kanarı, dosyadaki bu mevcut kaza aslında bir kaza değil. Burada biz muhtemel kasta adam öldürme olduğunu düşünüyoruz, sözlerini kaydetti.
Dosyadaki bu mevcut kaza aslında bir kaza değil. Burada biz olası kastla adam öldürme olduğunu düşünüyoruz. Yine bunun devamında olası kast değerlendirilmeyecekse bile taksirli, bilinçli taksirli bir şekilde bir değerlendirme yapması gerektiğini düşünüyoruz. Görüntüleri izleyen her vatandaş burada bunun bir kaza olmadığını açık bir şekilde görebilecektir. Hal böyleyken bilinçli taksirle, olası kastla adam öldürmek mevcutken normal şartlarda çok rahat bir şekilde tutuklanabilecek bir insanın bugün dışarıda olmasını kamu vicdanı kabul etmemekte.
Şimdi son günlerde sevgili izleyenler hem Türkiye'de hem de dünyadan aşırı yağışlar meydana geliyor. Bu aşırı yağışlar da tabii sel felaketini beraberinde getiriyor. Bu sel felaketi de tarım arazilerine zarar veriyor sevgili izleyenler. Şimdi kuvvetli yağışın etkili olduğu Hatay'da da dere yataklarında arazileri bulunan çiftçilerin mahsulleri de sular altında kalarak zarar gördü.
Kuvvetli yağışın etkili olduğu Hatay'da dere yataklarında arazileri bulunan çiftçilerin mahsulleri sular altında kalarak zarar gördü.
Şimdi gördüğünüz gibi bütün ekinler mahvoldu. Dün ben kendi imkanlarımla, iş makinelerimle çoğu vatandaşa yetişmek istedim ama maalesef bu da yeterli kalmadı. Yani biz bu ürünü, hasılatı, dünyayı, yani vatandaşın hesabını nasıl vereceğiz inan ki ben de bilmiyorum. Ben de şaşırmış durumdayım.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü Doğu Akdeniz için kuvvetli yağış uyarısında bulunmuştu. Hatay'da pazar günü sabah saatlerinden itibaren etkili olmaya başlayan yağışlar pazartesi gün boyunca devam etti. Yağışla birlikte derelerin debisi artarken dere yataklarında bulunan tarım arazileri sular altında kaldı.
Dün şiddetli yağmurdan dolayı bütün dere yataklarının yanındaki bütün tarım arazileri, mahallelerimizin bütün tarım arazisi sular altında kaldı. Şu an gördüğünüz gibi.
Mahalle sakinlerinin tarım arazilerinin sular altında kaldığı anlar vatandaşların cep telefonu kamerasınca kaydedildi. Kuvvetli yağışlar Hatay'ın Antakya ilçesi Karaali mahallesindeki tarım arazilerini de etkiledi. Dere yataklarının bozulmasıyla birlikte tarım arazileri adeta göle döndü. Mahalledeki 4 kilometrelik dere yatağında bulunan tarım arazilerindeki mahsul zarar gördü.
Şimdi Türkiye'nin dört bir yanı güzelliklerle dolu sevgili izleyenler. Şimdi Bitlis'e çeviriyoruz kameralarımızı. Geçtiğimiz günlerde de kardan yolu açılan Nemrut Dağı ile Krater Gölü'nde de turizm sezonu açıldı.
Geçtiğimiz günlerde kardan yola açılan Nemrut Dağı ile Krater Gölü'nde turizm sezonu açıldı.
İlk olarak Akdamar Kilisesi'ni ziyaret ettik. Çok merak ettiğim bir yerdi. Çok da hoşuma gitti. Tarih bakımından bence çok değerli yerler buralar. Daha sonra Muradiye Şelalesi ve Ahlat'ta Selçuk dönemi mezarları ve bugün de Krater Gölü'nü ziyaret ediyoruz.
Avrupalı Seçkin Destinasyonlar Projesi çerçevesinde mükemmeliyet ödülü alan bölge her mevsim farklı güzellikler sunuyor.
Mesleğim icabı Avrupa'da 25-26 ülkeyi gezdim. Ama yine de Türkiye diyorum, Türkiye'm diyorum. Özellikle tarihi ve kültürel zenginliği bakımından bu bölgede çok gerçekten çok zengin bir bölge.
Mevsimin ilk ziyaretçilerini ağırlamaya başlayan Nemrut Krater Gölü, doğal güzelliğiyle yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri haline geldi. Sıcak ve soğuk gölleri, buz mağarası, buhar bacası, kuş türleri, boz ayıları ve biyoçeşitliliğiyle ilgi çeken Nemrut Kalderası, yılın her döneminde doğa severler ve fotoğraf tutkunlarının yanı sıra kampçılara ev sahipliği yapıyor. Kış sezonunun bitmesine rağmen coğrafi şartları nedeniyle geçtiğimiz günlerde yolu kardan açılan Nemrut Krater Gölü'ne her geçen gün ziyaretler artarak devam ediyor.
Yağmur yağıyor sevgili izleyenler ama şimdi sel felaketinin yanı sıra güzel görüntüler de ortaya çıkıyor. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde de yağmur sonrasında ortaya çıkan gökkuşağı adeta görsel şölen oluşturdu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 2 gün etkili olan yağmur yerini güneşli havaya bıraktı. Yağmur sonrası ilçeye bağlı Karpuzcu mahallesinde gökyüzünde beliren gökkuşağı, yeryüzünde açan çiçeklerle birlikte adeta görsel şölen oluşturdu. O anlarsa vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü vatandaşların huzur ve güven içerisinde alışveriş yapmaları için de pazar yerlerini denetledi sevgili izleyenler ve denetlemeye de devam ediyor. Şimdi zabıta ekipleri esnafa etiket bulundurmaları konusunda da uyarılarda bulundu.
Zabıta Müdürlüğü ilçe genelinde vatandaşların sağlığı, huzur ve güvenliği için denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla halk sağlığının korunması için gıda satışı yapan işyerlerini sık sık denetleyen zabıta ekipleri bu kez semt pazarlarını denetledi. Açık ve kapalı semt pazarlarına yönelik periyodik olarak gerçekleştirilen denetimlerde tezgahtaki ürünlerin fiyat etiketi kontrolleri sağlandı. Pazar esnafına etiket bulundurmaları konusunda uyarılarda bulunan ekipler, vatandaşların mağdur edilmemesi için özen gösterilmesi gerektiğini ifade etti.
Fiyat kalitesi olmadığı ceza işlem uygulanacak. Evet efendim. Ürünlerde etiket olmadığı an otomatikte size söylenmeden ceza işlem uygulanacak, bilginiz olsun.
Ekipler, pazar sonrası Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan temizlik çalışması öncesi belirtilen saatlerde tezgahların kaldırılması gerektiğini hatırlattı. Denetim esnasında hiçbir olumsuzlukla karşılaşmayan zabıta ekipleri esnafa teşekkür ederek denetimlerin devam edeceğini belirtti. Zabıta Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise vatandaşların karşılaştıkları olumsuzlukları 444 22 63 numaralı iletişim merkezi aracılığıyla bildirmeleri istendi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un projelendirdiği ve kademeli olarak hizmete alınmaya başladığı Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tesislerinde atölyeden sonra da fidanlıkta da üretim başladı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un projelendirdiği ve kademeli olarak hizmete alınmaya başlayan Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tesislerinde atölyeden sonra fidanlıkta da üretim başladı. Eyyubiye Belediyesi'nin parklarda kullandığı fidan ve süs bitkisi ihtiyacını dışarıdan alım yapmak yerine üreterek sağlamak için kurduğu yeni fidanlıkta onlarca farklı tür yetiştirilecek. Arazi tesviyesi, topraklama ve sulama sistemi çalışmalarının tamamlandığı fidanlık sayesinde belediye hizmetlerinin en önemli giderlerinden biri olan bitki ve fidan alımı da önemli ölçüde azalarak tasarruf sağlayacak. Eyyubiye Belediyesi'nin eski havaalanı yakınındaki kendi arsası üzerinde kurduğu tesiste fidanlığın yanı sıra yine parklar için gerekli olan açık hava mobilyaları üreten atölye ve makine araç parkı da yer alıyor.
17 bültenini burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 19'u gösterdiğinde ekip arkadaşım Yavuz Selim Zazaoğlu sizlerle olacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.